Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak iki bin yirmi üç kalkınma hedeflerimiz doğrultusunda ülkemizin her noktasına hizmet götürüyor, adeta ulaştırma ve altyapı alanında reformlar gerçekleştiriyoruz. Hedefimiz ülkemizin her köşesine dünya ile bağlantısını sağlamak ve kalkınmasına katkıda bulunmak. Bugün de Kırklareli'mize iki büyük bayram müjdesiyle geldik. Şu anda Saray Kırklareli yolunun temelini atıp ardından da Edirne Kırklareli yolunun on bir kilometrelik kısmını bölünmüş yol olarak hizmete açacağız. Bu yol projesiyle Edirne Kırklareli şehirlerimiz arasındaki seyahat daha hızlı, daha konforlu, daha ekonomik ve çevreye duyarlı olarak gerçekleşecek. Yolu açmak bize nasip oldu, görmek de sana nasip oldu. Allah razı olsun sizden. Merhaba, iyi bayramlar.
Arkadaşlarımız çok mutlu.
İyi inşallah.
Hepsi hepinize hayır dua ediyor.
Allah razı olsun, sağ olasın. Unutmayınız ki bizler için hayır duanız ve yaptığınız işlerden duyacağınız mutluluk en büyük hediyemizdir. Hadi hayırlı olsun.
Sizleri seviyoruz yürekten.
Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ olasın. Hadi hayırlı olsun.
Hayırlısı olsun.
Sağ ol.
Çok teşekkür ediyorum.